Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Çabuk Haribo videosunu çekeceğim. Biz sürekli tavsiye ettik. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum. Evet, ilk öncesini şöyle vereyim.
Başlayalım. Teşekkür ederim.
Koyuyoruz ağzımızın kenarına.
Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny. İkincisini de koyalım.
Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny. Şöyle bir kural var, ağzımızdayken asla yemememiz gerek. Yiyorsun.
<clears throat> Yemiyorum. Gerçekten bak ağzımda.
Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny.
<laughs> Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny.
Çabuk Bunny.
<laughs> Çabuk Bunny. Evet, ikimiz de kustuk gerçekten de. Kazananımız belli olmadı. Ama olsun, biz ikimiz için de kazandık. İkimiz de aynı puanda 2-2 eşitiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.